Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi buradaki oyun hamurlarıyla şey yapacağız. Bir tane donut yapacağız. Böyle çörek de deniyor. Evet, bugün dışarıya çıktık. Evimizin bahçesindeyiz. Bu sefer kendim yapacağım. Serra olmayacak. Neyse, başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet, Serra da geldi.
Aha, ben de geldim.
Küçük bir şaka yaptık.
Evet.
Evet. Şimdi Serra, konumuzu biliyorsun.
Arkadaşlar bu arada buraya saklandım söyleyeyim. Biliyorum ben de onu.
Evet, donut yapacağız.
Abimler bana söylemişti. Ben de.
Abimler mi? Sadece ben varım. Arkadaşlar abim evde kalmak istedi. Hem banyo yapıyordu. Bir de ödevi de vardı.
Ay.
Bu yüzden bu sefer abim olmayacak.
Allah. Evde kaldı.
Arkada annem var bu sefer. Neyse, şimdi hemen başlayalım.
Ben. O sana yeter.
Evet, çöreğimizi ilk önce.
Çörek değil. Ben de onu ne diyorum.
Çörek de deniyor.
Aslında
Türkçesi donut. Bu arada arkadaşlar ses böyle testere seslerinden rahatsız olabiliyorsunuz. Rahatsız olabilirsiniz.
çünkü
Budama yapıyorlar da. Neyse, görmezden gelelim biz onu.
<laughs> evet. Şimdi ben başladım abi, sen ne yapıyorsun?
Ben de işte başlıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çöreğin ortası şey olur.
Arkadaşlar bakın. Yuvarlak.
Yuvarlak. Ay yani dur. Ben küçük bir tane donut yapacağım ya.
Böyle.
Hiç uğraşamam.
Arkadaşlar ben de küçük ama yani büyük oldu biraz.
Aslında şöyle.
Ben biraz abi aynı boyut oldu sanki.
Yok, ben birazcık daha büyük yapacağım ya.
Benimki böyle güzel oldu.
Böyle bastırmam lazım arkadaşlar. Çünkü ortasına bir tane delik yapacağım.
Aa, ben de yapacağım. Ben ama şöyle arkadaşlar dal buldum. Onu yapacağım.
Aynen. Ben de kullanabilir miyim?
Kullan abi, hepsi benim değil ki.
Tamam, sağ ol. Sağ ol, sağ ol da şu an başlamadım. Evet, şunları ilk önce bir şey yapalım arkadaşlar. Tamam, şimdi ilk önce böyle.
Evet. Oldu. Arkadaşlar güzel oldu mu?
Allah, hamur gitti.
Deli.
Nerede hamur?
Ya sen sakarsın abi.
Yuvarlana yuvarlana yanıma geldi. Böyle orada bir şey yapalım. Tamam. Şu dalı kullanacağım arkadaşlar.
Büyük dal. Çok da büyük değil aslında.
Aslında bu olabilir ya.
Benim damadım. Neyse. Bir şey olmaz.
Şimdi şöyle dalımızla şu ortadaki, ben göz yapmayacağım.
Göz yapıyorum. Yap ya bence.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza ben resim videoları çekmeyi de düşünüyorum.
Aa, arkadaşlar güzel oldu mu? Bence güzel oldu.
Sence?
Arkadaşlar ben şey yapacağım.
Arkadaşlar. <gasps> Yok, ben göz yapmayacağım.
Yapmayacağım mı?
Kıcamı böyle aşağı eğilecek ya. O yüzden de. Şimdi abi senin arkanı geçmem oğlum ben şimdi. Şimdi çilek sosumu alacağım.
Çilek sos da kırmızı.
Çilek kırmızı olur abi. Daha da yapacağım.
Kırmızı değil. Ay pardon, kırmızı olur.
Çilek. Çilek mavi mi olur abi? Tamam, çok tebrik ederim. Ben şöyle koyayım. Biraz daha şöyle.
Şöyle. Aa, evet arkadaşlar.
Biraz daha açıyorum delikleri ben.
Merhaba. <laughs> Tamam.
Benimki de böyle küçük bir delik oldu arkadaşlar.
Şimdi şöyle.
Bakın benimki böyle küçük.
Vallahi ben ayarında yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle ben de çilek soslu yapacağım.
Abi ama ben şimdi yapacağım.
Ya Serra. Allah. Gitti şey ya. Aa, bu da vıcık ya. Ey.
Ver bana yapayım ben vıcık.
Vıcık. Vıcık vıcık.
Vıcık yapayım. Al şunu.
Şu arkaları vıcık, birazcık vıcık. Vıcık ne değişik bir kelime. Vıcık vıcık.
Ay gerçekten vıcıkmış. Yok vıcık değil, yok vıcık. Böyle bir şeyimiz var. Var var. Şöyle yuvarlak şey abi. Ama ben yapacağım sosu.
Allah. Arkadaşlar bu sefer bayağı bir ses geliyor olabilir. Neyse biz yine görmezden gelelim.
Evet.
Yani duymazdan gelelim aslında. Ben çilek sosu yapmayacağım arkadaşlar. Böyle süslemeler yapacağım.
Ya anne güzel. Arkadaşlar güzel oldu mu?
Arkadaşlar ben çatıpat yapacağım.
Yok yok.
Ben çatıpat yapacağım bunlarla.
Ben de arkadaşlar servis süsleme yapacağım. Şöyle. Şöyle.
Ama sen kopya çekiyorsun Serra.
Abi hayır ben ama şey beyaz yapacağım.
<laughs> Böyle olmaz ki.
Ama abi ben de mavi yapmak zorundayım. Ama ben üstleri yapacağım abi. Senin gibi değil. Ve bunlar süs. Bana da mavi lazım.
Tamam. Şimdi şöyle. Allah.
Evet.
Daha da çok ses gelebiliyor olabilir. Aa, durdular galiba, mola vakti geldi. Teneffüs zili çaldı. Yok çalmamış, neyse.
Ya abi sen konuşana kadar ben bitiriyorum ha.
Oo, ben çoktan bitirdim ha. Bak.
Sen konuşuyorsun.
Evet arkadaşlar.
Biz sonlandırmayalım abi.
Böyle böyle bordama böyle Trabzon'da da çörek yaptım.
Ben de bekleyelim.
Evet, benimki bitti arkadaşlar.
Seninki danıt olmadı. Abi ama beni de bekleyelim, olur mu?
Şimdi tamam, ben şunları topluyorum. Kırmızıyla daha işim var mı?
Var.
Tamam, bunu maviden de mi var?
Maviden de var.
Tamam. Maviyi de şap diye koyalım.
Ay çıktı be.
Oh, durdular nihayet.
Zil çaldı.
Ne zili ya?
Ben.
Kırmızı kutu nerede ya?
Kırmızı kut.
He, pardon. Allah, bir sürü şey düştü ya. Tamam, bunlarla idare edersin sen.
İdare ederim.
Çünkü yoksa hamurlar kuruyacak. Aa, tamam. Tamam. Şu dalı da artık şuraya.
Ay arkadaşlar çok yoruldum ben.
Serra hadi. Evet.
Bitirdim. Değil.
Evet arkadaşlar, şöyle tabak da yapalım.
Bitirmedim de.
Şöyle saçımı şey yapacağım ya.
Benim arkadaşlar saçımdan öyle önler gelmedim.
Evet arkadaşlar, karşınızda Trabzonlu çörek.
Çünkü örgülüm. Ben de şunu alayım. Ama ben biraz göz yapacağım herhalde.
Şöyle.
Ay ben göz yapıp bitireceğim.
Ki keşke çocuk kanallarında yorumlara açık olsa, bitirdiğimizde kimin danıtı daha güzel diye oylayabilirdiniz.
Evet. Arkadaşlar güzel olmuş mu?
Bence seninki de güzel oldu.
<laughs> Bence de güzel oldu.
Tamam, o zaman videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım.
Harika. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.